Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows Server ISO dosyasını nereden indirirsiniz bundan bahsedeceğim. Öncelikle Windows'un kendi sitesinde bunları bulabiliyorsunuz. Microsoft'un kendi sitesi dersem daha doğru olur. Google'a girip Windows Server kaç indireceksiniz? Artık genellikle en çok kullanılan 2012 veya 2016, 2019, şu an bir de ne çıktı? 2022 çıktı. Onların hepsini Windows'un sitesinden, Microsoft'un sitesinden doğrudan indirebiliyorsunuz. Hatta buraya 2022'de de yazsak doğrudan bu siteden indirebiliyorsunuz. Fakat şurada 180 gün days yazıyor. Evaluation sürümü iniyor bir de indirdiğiniz zaman. Örnek vereyim. Biz en çok neyi kullanıyoruz? Genellikle 2016 ve 2019 kullanılıyor. Onun üzerinden anlatayım. Şöyle 2019'u açtığımız zaman bakın şu kenarda Evaluation sürüm yazıyor. Bu ne demek oluyor? Onun şimdi size resmini de göstereceğim. ISO dosyasını continue deyip indirebilirsiniz. Tabi buraya bazı bilgiler girmeniz gerekiyor. Şirket ortamındaysanız lisans almanız gerekiyor. 180 gün sonra lisans doluyor. Bir de Evaluation diye uyarı çıkar. Onu da sizlere göstereyim. Bakın ben kurdum mesela, evde de denemiştim. Şöyle bir kenarda yazı çıkıyor. 2016'yı kurduğun zaman Windows Server 2016 Standard Evaluation çıkıyor. Mesela 180 gün diyor ya, 179 günü kaldığını gösteriyor. Şirket ortamında kullanacaksanız muhtemelen 180 günün sonunda kapanacaktır. Burada da Edition'ı Windows Server 2016 Standard Evaluation yazıyor. Bu Evaluation yazısını kaldırmak basit. Şuradaki yazıyı da kaldırmak basit. Lisans anahtarı girerek bunu yapabilirsiniz. K girerek. Şirket ortamındaysanız lisans alırsanız crack'li kullanmamış olursunuz. Crack'li kullanmak sakıncalı arkadaşlar şirket ortamlarında. Adam boşuna cracklemiyor onu. Tabi bana soracak olursanız Linux türevi bir işletim sistemi kurabilirsiniz. Debian veya CentOS tarzı destekliyorsa kuracağınız sunucu üzerine kuracağınız uygulama, direkt açık kaynak kullanın derim. Genelde biz öyle yapıyoruz. Eğer açık kaynak desteği varsa mesela logoda kullanabiliyorsunuz ki logoyu da değiştireceğiz. Çünkü neden? Kullandığı database Microsoft SQL, MS SQL kullandı. Mesela onu kaldıracağız. Yakın zamanda database'i Oracle olan bir program kuracağız, ERP. Hepsi onun üzerine kuracak. Bunun içinde ne kullanıyorsunuz? Oracle'ın Linux dağıtımı var. Bunu kullanabilirsiniz. Veya bir sürü Linux dağıtımı var. Yani lisans parası ödemek istemiyorsanız açık kaynaklara yönelmenizi, araştırmanızı tavsiye ederim. Gelelim bakın şuradaki Standard Evaluation yazısı, dediğim gibi bir kodu var. Eğer ev ortamında kullanacaksanız CMD'den birkaç komut var. Bunları kullanarak hem bunu aktive edebiliyorsunuz hem de şu Evaluation yazısını kaldırabiliyorsunuz. Arkadaşlar dediğim gibi işin özeti, girip buradan ISO dosyasını indirip kurulumunuzu yapabilirsiniz. 180 günün üzerinde ev ortamında kendinize bir test oluşturacaksanız ev ortamında size lisans sorulacağını sanmıyorum ki IP'nizden sürekli değişiyor. Sabit bir IP bile değil. Evaluation yazısını kaldırmak için bir kod var CMD'den girdiğiniz.
Lisansı etkinleştirmek için de ayrı bir kod var. Yani demek istediğim şu, şuradaki evaluation yazısını kaldırmak için CMD'den farklı bir kod giriyorsunuz. İsteyenlere gönderirim ona. Buradaki şu uyarıyı kaldırmak için de, aktive olması için de farklı bir komut girmeniz. Onlar için de şöyle basit bir arama yaparak bulabilirsiniz. Windows Server Evaluation Activation diye arayabilirsiniz. Ayrıca Windows Server Activation Command Line diye bir şey var. Ki Microsoft'un sitesinde bile adamın bir yorum olarak yazmış. Bakın şuradaki 3 tane komutu var. Bunları kullanarak aktive etmiş. Tabi her biri için ayrı bir key gerekiyor. Microsoft'un sitesinde adam yanıtlamış bunu. Tabi bu bir süre sonra hata da verebilir. Ama ev ortamında çalışıyor yani problemsiz. Şirket ortamlarında çalışır da yarın bir gün lisans sorabilirler. O yüzden pek geçerli olmayabilir. Bir site daha var mesela bu Activation Command Line. Active diyecek. Bakın 3 tane komut var. Birinci komut bu, ikinci komut bu, üçüncü komut bu. Yani bu kadar basit bunları yapmak. Microsoft'un sitesinden doğrudan kendiniz indirip kurabilirsiniz İşletim sistemi ISO dosyasını. Aynı şekilde Windows'un 10, 11 bunları da direkt zaten Microsoft kendi sitesinde paylaşıyor. Evaluation 180 günde sınırlı olması ve aktive edilmesi de gayet basit. Ya gideceksiniz lisans satın alacaksınız ya da ev ortamında test yapıyorsanız veya deneme test ortamları kurduysanız yine bu şekilde CMD'den basit yolla aktive edilebilir. Yani ben size oturup bunun nasıl aktive edildiğini anlatmayacağım ama internette ufak bir araştırmayla bulabilirsiniz. Sadece benim burada vermek istediğim bilgi Microsoft'un kendi sitesinden doğrudan girip bunları indirebileceğiniz, Microsoft kendi sitesinde Evaluation Center altında paylaşmış. Bana soracak olursanız kullanabildiğim kadar açık kaynak programları kullanıyorum. Çünkü lisanssız bir ürünü kullanmaktansa gider açık kaynak programları kullanmayı tercih ederim. Eğer lisans alacak bütçeniz yoksa. Kullanıyorsanız da lisans alabilirsiniz. Hani 40 keylemeyle uğraşmak istemiyorsanız. Bir de şöyle bir durum var. Hani ülke ekonomisine katkıda bulunmak istiyorsanız ben milliyetçi bir bakış açısıyla ya da milli bir bakış açısıyla ülkemizden döviz daha az çıkması açısından açık kaynak yazılımlara yönelmenizi daha çok isterim. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.